Ucuz iş gücü olarak çalıştırılan çocukların işkencelerde öldürüldüğü bir ülke. Yoksulluktan, fırsat eşitsizliğinden her üç çocuktan birinin eğitim hakkının elinden alındığı bir ülke. Öyle bir ülke ki sağlıkta özelleştirme ile denetimsiz özel hastanelerinde yeni doğan skandallarının yaşandığı bir ülke. Bir gecede depreme dayanıksız bina denilerek işinden edilen özel Ok Meydanı Hastanesi çalışanlarının kıdem tazminatlarını, maaşlarını vermeyen ve onları mağdur eden bir ülke. Devam et.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Değerli arkadaşlar, taleplerimiz çok net. Halkı önceleyen bir bütçe istiyoruz. Toplumun her kesiminin sorununu çözecek bir bütçe istiyoruz. Devleti kutsayan, savaşı siyaset önceliği olarak belirleyen bir bütçe değil, insanı merkeze koyan demokratik, adil bir bütçe istiyoruz. Bu toplumun ne bir Robin Hood'a ne de Prens John'un Nottingham Şerif'ine ihtiyacı var. Bu toplumun bütçeden gerçek payını almaya ihtiyacı var. Bir tane daha slogan bitti mi? Ondan sonra bütçeye başlayalım.
Sermayeye değil, eğitime bütçe.
Evet değerli arkadaşlar, aramızda kurum temsilcilerimiz var. Türk Tabipler Birliği 2. Başkanı Pınar Sahip aramızda. Konuşması için kendisini buraya çağırıyorum.
Değerli halkımız, değerli basın emekçileri, değerli kurum temsilcileri. Bugün bütçe için buraya gelmiş bulunmaktayız. Türk Tabipleri Birliği olarak biz de özellikle sağlık açısından bütçeyi değerlendirmek isteriz. Bütçenin toplamı 18 milyar görülmekte. Ama sağlığa ayrılan pay yalnızca bu bütçenin %7,8'i.
Bütçenin daha sağlığa ayrılan payına baktığımızda koruyucu hekimlik alanına, halkın sağlığına, koruyucu alana yatırılan paraya bütçedeki orana baktığımızda bunun ancak %28'i olduğunu görüyoruz. Yine ağırlıklı pay tedavi edici hizmetlere ayrılmıştır. Oysa aşılama, kanserden korunma, önleyici hizmetler, birinci basamağın güçlendirilmesi için koruyucu hekimliğin ağırlıklı olduğu bir sağlık bütçesine ihtiyaç var. Koruyucu hekimliğe baktığımızda maaşlar da düştüğünde bütçede yıllık kişi başına sadece 2500 liralık bir pay ayrıldığını görüyoruz. Bu söz verdikleri halde yapılmayan HPV aşısını, devlet tarafından karşılanmayan HPV aşısını bile karşılamaya maalesef yetmeyen bir miktar. Tedavi edici hizmetlere ise %70'i ayrılmış durumda. Bu da kişi başına baktığımız zaman maaşlar düştüğünde yıllık 5500 liralık bir gidere tekabül ediyor. Bu bütçeyle Türkiye halklarının sağlıklı olması maalesef mümkün değil. 18 tane şehir hastanesine ayrılan pay da oldukça yüksek. Kara bir delik olduğu anlaşıldığı için artık bu hastaneler yapılmıyor. Ama yine bu yıl %30 artışla bütçenin büyük bir kısmı buraya gidecek. Biz halkımızın sağlığını önceleyen, koruyucu hekimlik hizmetlerine ağırlık veren ve sağlığa ayrılan payın çok daha yüksek olduğu bir bütçeyi talep ediyoruz ve bu konudaki mücadelemizi sürdüreceğiz. Saygılarımızla.
Sermayeye değil, sağlığa bütçe. Sermayeye değil, sağlığa bütçe. Sermayeye değil, sağlığa bütçe.
Evet, aramızda TMMOB İstanbul İl Koordinasyon Kurulu Sekreteri Aydan Adanır Usta var. Kendisine sözü bırakıyorum.
Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri. Son zamanlarda hızla sanayiden ve üretimden uzaklaşan ülkemizde uygulanan siyasi programlar ve ekonomik politikalar sonucunda çalışan emekçi halk yoksulluğa mahkum edilmiştir. Bizler her zaman emek güçleriyle birlikte seslerimizi yükselttik. Bu akşam da burada KESK İstanbul Şubeler Platformu'nun çağrısıyla buradayız. TMMOB olarak her zaman kendi sorunlarımızı, meslek sorunlarımızı halkımızın ve memleketimizin sorunlarından ayrı görmeden mücadele ettik.
Ve bundan sonra da mücadele etmeye devam edeceğiz. Bizler biliyoruz ki birleşik bir mücadele olmadan, omuz omuza dayanışma olmadan hiçbir şeyin üstesinden gelemeyiz. Bütçe konusunda bütçede kamuda çalışan istihdam artırılmalı. Mühendis, mimar ve şehir plancılarının çalışması artırılmalı sektörlerde. Ayrıca ne diyebiliriz? Herkesin emeğinin karşılığı verilmeli. Eğitimin payı artırılmalı ve birlikte mücadele etmeden biz bu sorunlarımızın üstesinden gelemeyeceğimizi biliyoruz. Omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz. Yaşanır bir ülke, insan onuruna karşı çıkmayan, insanca yaşanan bir ülke istiyoruz. Bunu da tüm ülke yönetenlere bildirmek istiyoruz şu anda.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Teşekkür ediyoruz. Evet, KESK Eş Genel Başkanı Ayfer Koçak aramızda. Kendisini buraya çağırıyorum.
Değerli basın emekçileri, birlikte mücadele yürütmekten her zaman onur duyduğumuz emek, demokrasi, barış ve ekoloji mücadelesi veren sevgili dost örgütlerimizin temsilcileri ve üyeleri ve sevgili yol arkadaşlarım. Her birinizi Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Yürütme Kurulu adına selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, hepimizin aslında tanıklığında bu ülke iflasa doğru götürülüyor. Bu ülkede yaşayan insanlar iflas ettiriliyor. Bu ülkede kamusal alan iflasa doğru gidiyor. Biz kamu emekçileri yıllardır verdiğimiz mücadelede bir tarafıyla emeğimizin hakkını istedik. Ama bir tarafıyla da ısrarla nitelikli, ulaşılabilir ana dilinde bir kamusal hizmet üretmek istediğimizi söyledik. Bunu niçin söyledik? Çünkü halk için emek üretmek istiyorduk. Çünkü biz o halkın bir parçasıyız sizler gibi. Bu ülkede halka rağmen alınan kararlarla politik süreçler yürütülüyor. Ve halka rağmen alınan politik kararlarla birlikte bu ülkenin yeraltı, yerüstü kaynakları uluslararası sermayeye peşkeş çekiliyor yıllardır. Ve bunu en çok yerlilik, millilik adı altında politika üretenler yapıyor. Ülkemizin her bir karış toprağını uluslararası sermayeye peşkeş çekiyorlar.
O yüzden bizim yıllardır emek, demokrasi ve barış diye yola çıkmış olduğumuz ortaklaşma bugün ekoloji mücadelesini de içerisine almak zorunda kalmıştır. Değerli arkadaşlar, biz bu yaz döneminde sırf toprağı kirlenmesin, suyu kirlenmesin diye köylülerin meclis önünde açlık grevlerini yaptıklarına tanık olduk. Böyle bir ülkede yaşıyoruz ve buna rağmen bu ülkede hazırlanan bütçede yine de bu ekolojik tahribatlara karşı en ufak bir tedbir yok. Yine değerli arkadaşlar, biz bir deprem ülkesiyiz. Yıllarca deprem vergisi verdik. 99 depremi sonrası güya dersler çıkartıldı. Ama 99'dan sonra 20 yıl geçmiş, 6 Şubat depremlerinde 99'un bile gerisine düştüğümüz gerçekliğiyle yaşadık. Hep birlikte acının ne kadar büyük olduğunu ve bu acının büyümesinin sorumlularının kimler olduğunu ifade ettik. Çünkü yıllardır bütçede depreme karşı da bir tedbir yoktu. Yıllardır bu dönem boyunca kamusal yatırımlar zayıflatılmıştı. Elbette kamusal yatırımlar sadece depreme karşı bizi korunaksız bırakmıyor. Hayatımızın bütün alanlarında bizi korunaksız bırakıyor. Değerli arkadaşlar, her zaman söylüyoruz. Biz özellikle kamu emekçileri bir tarafıyla emeğimizin karşılığı düşürülürken yoksullaşıyoruz. Bir tarafıyla da kamusal hizmetlerden yararlanırken yoksullaştırılıyoruz. Çünkü bu iktidar döneminde hem sağlıkta hem eğitimde hem de sosyal yaşam alanlarında ciddi bir özelleştirme gerçekleşti ve bunun sonucunda kamusal hizmetler ulaşılabilir olmaktan çıktı, denetlenebilir olmaktan çıktı.
Sermayeye değil, halka bütçe.
Sermayeye değil, halka bütçe. Sermayeye değil, halka bütçe.
Değerli dostlar, bu iktidarların yürüttüğü politikalar böl parçala yönet biçiminde yürüdü. Yıllarca bu ülkede yaşayan halkları birbirine düşman etmeye çalıştılar. Kürdü Türk'le düşman etmeye çalıştılar. Alevi'yi Sünni'yle düşman etmeye çalıştılar. Savaş politikalarının ve güvenlikçi politikaların geldiği nokta ortada.
Ama bu halklar, bu ülkede yaşayan halklar ısrarla ortak yaşam, özgür yaşam dediler. Eşit yurttaşlık dediler. Bugün hala aynı yerde duruyorlar ve aynı yerden barış şimdi olacak diye sesleniyorlar. Biz emekçiler de aynı yerde duruyoruz. Barışta ısrar ediyoruz. Ve bugün barış görüşmeleri gerçekleşirken yine bütçeye bakıyoruz. Baktığımız bütçede yine aslan payı güvenlikçi politikalara ve savaşa ayrılmış, silahlanmaya ayrılmış. O zaman bu barış sürecine yaklaşım biçimlerini aslında görüyoruz. Her zaman dediğimiz gibi bu meselede de güveneceğimiz yer emperyalistlerin işbirlikçileri değil elbette. Biz barışta ısrar ediyoruz ama barışta ısrar ederken güvendiğimiz yer de çok açıktır. Bu ülkede yaşayan halkların sağduyusu ve ortak yaşam talebidir.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Şimdi bugün bir ayrıştırma, bir uzaklaştırmanın örneği daha görünüyor. Emekçileri birbirinden ayrıştırmaya çalışıyorlar. Öğretmenler de uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik safsatalarıyla yapmaya çalıştıkları, yaptıkları işleri 3600'de kamu emekçilerini birbirinden ayrıştırarak yaptılar. Oysa ki birinci dereceye ulaşmış tüm kamu emekçilerinin 3600'den yararlanması sözü verilmişti. Yine seyyanen ek ödemelerle çalışan emekçilerle emekli olanları birbirinden ayrıştırdılar. Emeklilerin hayatlarını hatta ömürlerine pay biçecek düzeyde zindana çevirdiler. Şimdi çalışan kamu emekçileri arasında da bir ayrışım yapıyorlar. Ve her seferinde, her seferinde biraz daha kendilerinin yanında bulabildiklerini yanlarına çekiyorlar ve güçlendiriyorlar. Zengini daha zengin yapma kültürü üzerinden şekillenen politikaları bugün kamu emekçilerine de bir ayrıştırma olarak karşı karşıya bırakıyor. Şimdi elbette bugün açıklanan komisyondan geçen kararda emeğiyle geçinen kamu emekçileri var. Ama ciddi anlamda işlevsel görmüş olduğu genel müdürlükleri koruduğu çok açıktır. Bu iktidar kendi atadığı ve kendisinin iktidarını güçlendirmek için işlevsel görmüş olduklarına bir parça daha atmıştır.
Ve aynı zamanda kamu emekçilerinin zam aralıklarının belirleneceği toplu sözleşme sürecini de tamamen sabote etmiştir. Biz toplu sözleşme döneminde şunu net söylemiştik. Kamu emekçilerini yıllardır Merkez Bankası'nın öngörüsüz bir şekilde belirlemiş olduğu beklenen enflasyon düzeyine mahkum etmek, kamu emekçilerini yoksullaştırmak demektir. Bunun için de sokaktan sesimizi yükseltmiştik. Ve aynı zamanda iktidarın noteri olan hakeme gitmeme kararlılığımızı tanımlamıştık. Ancak yandaş konfederasyonlar, yetkilendirilmiş olanlar o hakem kuruluna giderek bugün bizim bütçe döneminde taleplerimizi tartışma şansımızı elimizden almıştır. Bugün bütçe döneminde mücadeleyi büyütmenin zeminini ortadan kaldırmaya çalışmışlardır. Ve bugün bütçede görüyoruz ki AKP iktidarı bir şey daha itiraf ediyor. İtiraf ettiği şey şudur. Nitelikli diyor eleman barındıramıyoruz bu ücretlerle. O yüzden diyor o kesime bir ücret artışı yapmak zorunda kalıyoruz diyor. Yani diyor ki kamu emekçilerini düşürmüş olduğum yoksulluk düzeyi o düzeyde ki artık kimse bizimle çalışmak istemiyor. Peki nitelikten bahsettiğiniz nedir? Siz kimlerin nitelikli olmasıyla yetinebilirsiniz? Sizin iktidarınızı tekrardan güçlendirecek olan genel müdürlükler mi sadece nitelikli olmak durumundadır? Ya da niteliği bu parasal farkı koyarak mı yaratacaksınız? Açık söylüyoruz. Bu ülkede denetimler niteliksizleştiyse, bu ülkenin kurumlarının niteliği zayıflatıldıysa bunun sorumlusu sizsiniz. Yani bu ülkenin iktidarıdır. Bu ülkenin siyasal iktidarıdır. Özellikle de liyakatı ortadan kaldırarak mülakatla yandaş kesimleri kurumların içerisinde yerleştirenlerdir. Ve bununla ekonomik farklılıklar yaratarak nitelik getiremeyeceksiniz ve buna izin vermeyeceğiz. Ve biz diyoruz ki elbette ki kamu emekçilerinin bir bütünü yoksullaştırılmıştır. Bunun için de toplu sözleşmenin yenilenmesi gerekir. Ve 4688 sayılı sendika yasası gerçek bir sendika yasasına dönüştürülmelidir diyoruz. Ve bugünden hak kayıplarının ortadan kalkması için ek zam talebini tekrardan üretiyoruz. Ve bu bahsettiğiniz miktarı o zaman gelin bütün kamu emekçilerine verin. Başlangıcı buradan yapalım diyoruz.
Değerli dostlar, çok uzatıyorum biliyorum ama bu bütçenin derdi o kadar büyük ki. Bu bütçede emekliler yine yok. Bu bütçede gençler yine yok. Bu bütçede her gün şiddetin tekrar tekrar üretildiği ülkede kadınları koruyacak politikalara sadece %6 kuruş gibi bir rakam tanımlanmış. Dolayısıyla tepkimiz de derdi kadar büyük olacak bu bütçeye ve bu ülkede demokratik bir ülke yaratılıncaya kadar, bu ülkenin bütçesi demokratikleştirilinceye kadar mücadelemizi büyüteceğiz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Evet, basın açıklamamızı okumak üzere KESK İstanbul Şubeler Platformu adına dönem sözcümüz Şahin Tanverdi diye sözü bırakıyorum.
Değerli basın emekçileri, sizler de yakından takip ediyorsunuz. 2026 yılı bütçe yasa teklifinin TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmeleri devam ediyor. Bütçe süreci 7 Eylül'de orta vadeli programın açıklanması ile başlamıştı. O süreçte KESK olarak orta vadeli programa ilişkin yaptığımız basın toplantısında Perşembenin gelişi çarşambadan, bütçenin gelişi de OVP'den belli demiştik. Bugün tam da böyle olmuştur. Bütçe yasa teklifini TBMM'ye vermeden hemen önce 16 Ekim'de bütçe bağlama töreni düzenlenmiştir. Burada konuşan Cumhurbaşkanı Yardımcısının her cümlesi nasıl bir bütçeyle karşı karşıya olduğumuzu göstermiştir. Ülkedeki mevcut tablo iktidar bloku tarafından adeta 86 milyonla dalga geçercesine toz pembe bir tablo gibi sunulmaktadır. Nitekim bütçe bağlama töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Yardımcısı aynen şu sözleri sarf etmiştir. Türkiye yüzyılında ülkemizi en yüksek insani gelişmişlik seviyesine ulaştırdık. Şimdi de yüksek gelir grubunda hak ettiği yere taşımaya kararlıyız. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı hangi ülkeden, hangi en yüksek insani gelişmişlik seviyesinden bahsediyor anlayamıyoruz. Hangi ülkede yaşıyor acaba? Açıkçası bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey var, biz bu ülkede, Türkiye'de yaşıyoruz.
Değerli basın emekçileri, Türkiye'de mevcut iktidar kişi başına milli gelirin 2025 yılı itibariyle 17.748 dolara ulaştıracağını, önümüzdeki yıl bu rakamın 18.621 dolara ulaşmasının hedeflendiğini söylüyor. Yani ortalama dolar kuru verileriyle kişi başına gelirin 2025 yılı için aylık net 60.000 TL'ye ulaşacağını söylüyor. Oysa bu ülke her iki kişiden birinin açlık sınırı altında kalan asgari ücretin, her dört emekliden birinin açlık sınırı altında kalan bir aylığın dayatıldığı, ortalama kamu emekçisi maaşının eriye eriye yoksulluk sınırının yarısına kadar gerilediği, ücret maaş artışlarının TÜİK'in sanal enflasyon verileriyle sınırlandırıldığı bir ülke. Değerli basın emekçileri, kamu emekçisinden işçisine, gencinden çocuğuna, asgari ücretlisinden emeklisine, toplumun ezici çoğunluğunu oluşturanların adım adım içine itildiği işsizlik, yoksulluk, gelir dağılımı adaletsizliği tablosunda geldiğimiz yeri özetlemeye çalıştık. Peki böyle bir tablo karşısında bir iktidar bütçe sürecinde ne yapar? Toplumun ezici çoğunluğunun ihtiyaçlarını, taleplerini dikkate alır. Ne yazık ki Türkiye'de tam tersine bütçeler yoksulun cebinden alınıp zengine aktarmanın aracı haline gelmiştir. Üstelik iktidar 2026 yılı bütçe teklifiyle yıllardır emekçilerin, yoksul halkın omuzlarına yıkılan vergi yükünü daha da katmerli hale getirmeyi hedeflemektedir. OVP'ye göre 2026 enflasyon hedefi %16 olarak açıklanmıştır. Bugün TÜİK tarafından açıklanan suni verilere göre bile kamu emekçileri ve emeklileri için son 5 ayda %5,9 enflasyon farkı doğmuştur. Dolayısıyla bu sahte rakamlara göre bile 50.000 TL maaş alan bir kamu emekçisinin maaşı son 5 ayda yaklaşık 3.000 TL erimiş, reel maaşı 47.000 TL'ye düşmüştür. En yüksek enflasyon sıralamasında OECD ülkeleri içinde açık ara birinci sırada, dünyada 5. sırada olan ülkemizde bizlerin reel maaşları hızla erirken temel giderlerimiz arasında yer alan konut enflasyonu TÜİK rakamlarına göre %49,92, eğitim enflasyonu ise %66,17 olmuştur.
Dolayısıyla aldığımız maaşlar her geçen gün en temel ihtiyaçlarımızı dahi karşılayamayacak duruma gelmiştir.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Biraz önce eş genel başkanımız da açıkladı. Medyaya yansıyan bilgilere göre 1 Aralık gecesi TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bir önerge verilmiştir. Komisyonda kabul edilen ve önümüzdeki günlerde TBMM Genel Kurulu'nda sunulması beklenen önergeye göre üst düzey yöneticilerin ve Merkez Teşkilatı'na ait genel idare hizmetleri sınıfında yer alan baş müfettiş, müfettiş gibi kariyer personel kadrolarında görev yapanların maaşlarında bulunduğu kadroya göre 10.000 TL ile 40.000 TL arasında değişmekle birlikte ortalama 30.000 TL tutarında seyyanen artış yapılmaktadır. Üstelik önergede bu ödemenin miktarı ile usul ve esaslarını, görev yapılan birim, kadro, görev ünvanı, görevin önem ve niteliği gibi kriterleri birlikte veya ayrı ayrı dikkate almak suretiyle tespit etmeye Cumhurbaşkanı yetkilidir denilmişti. KESK olarak öncelikle böylesine önemli bir konunun sendikalardan, konfederasyonlardan, kamu emekçilerinden adeta kaçırılarak bir gece ansızın Plan ve Bütçe Komisyonu'na getirilmesini, önergenin alelacele görüşülüp kabul edilmesini kınıyoruz. Bütçede sunulan teklife göre teklif bu haliyle geçerse 2026 bütçesi bugüne kadar emekçinin sırtına en çok vergi yükü bindiren bütçe olacaktır. Bizler yoksulluk sınırı altındaki kazancı olan emekçilerden vergiden muaf olmasını istiyoruz. Vergi diliminin birinci dönemde %10, ikinci dönemde %15'le sabitlenmesini istiyoruz. Sonuç olarak iktidarın Türkiye Yüzyılı vizyonunun somut yansıması olarak sunduğu bu bütçe gerçekte emek karşıtı, işçi karşıtı, sermaye yanlısı, güvenlikçi ve eril bir yıkım bütçesidir.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Emekçiye bütçe.
Değerli basın emekçileri, basın metnimiz uzundu. Benden önce konuşan değerli konuşmacılar basın metninde olan birçok şeye değindiği için ben özet çıkararak sunuyorum size. Basın metnini sonrasında dağıtacağız size. Altını bir kez daha çizelim ki 2026 bütçe teklifiyle toplumun ezici çoğunluğunun, hepimizin geleceği daha da karartılmak istenmektedir. Dolayısıyla KESK olarak bu süreçte sömürü, yoksulluk, talan düzeninin emek, barış, toplumsal cinsiyet karşıtı sermaye yanlısı bütçelerine karşı halkın, emekçilerin ezici çoğunluğunun ortak mücadelesini örmek en önemli önceliğimiz olacaktır. Bunun için buradan başta tüm kamu emekçileri olmak üzere bu sömürü ve kölelik düzenine itirazım var diyen her yurttaşımıza, her sendika, konfederasyon, emek ve demokrasi örgütünü emekten, halktan yana bütçe, demokratik bir ülke mücadelesinde omuz omuza vermeye çağırıyoruz. KESK İstanbul Şubeler Platformu.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Zaten. Evet. Bitiriyoruz. Evet, değerli basın emekçileri, değerli arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Değerli kurum temsilcilerimize de katıldıklarından dolayı teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. İyi akşamlar. Bunu unuttum.